Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sen haber ver. Benim
Evet,
Beyaz yalan oldu ya lan.
sadece bir tane kaçak var.
yeni video ile beraberiz.
Ali abinin var
Ne?
Arkadaş ben anlamam.
iki tane.
Aranızda para toplayacağım. Yemleme parası bana.
Yok sıkıntı yok.
Sana bir çuval yem alalım.
Ne oldu biliyor musun Ufuk abi?
Tam videoyu çekiyordum burada. Sen aradın.
Şurada duruyoruz. Ali abiye dedim ki lan abi dedim bak atmaca girdi dedim araya, tamam mı bak. Ali abi ama yavaş geliyor. Dememle.
Buradan mı girdi?
Para yok abi.
Buradan geldi buradan.
Ya onu Ufuk abi kargalar kovalıyordu önce.
Dememle çıkması bir oldu.
Kargalar kovalıyordu, o tarafa kovaladı.
Sonra bir baktım ana aldım.
Bir tane sıkta şey vardı, yavru vardı, onu almış.
Onu mu aldın?
Perçemli yavru. He.
Ama abi sen bak geç kaldın. Sen dedin ya çift alacağım diye. Al. Ya da bir kuru sıkı al.
Ya alsan
Bak
Ben hiç geldiğini bile görmedim.
vururdu bak bu çok.
direkte büyük beyaz mavi
Ayağında gördüm.
Yani Gökhan abi ev yaptı.
yuvarlak şey var ya direkte.
Oraya gitti kondu.
İkinci üsttekinde.
Hayır Gökhan abi ev yaptı.
Ama şey
Ondan dolayı
Benim araba da orada.
götürürken kuş hiç debelenmedi. Demek ki hemen
Debelendi lan, debelendi, debelendi,
parası vardı.
ha?
debelendi.
Debelendi ya.
Debelendi de abi ala şey yapamadım.
Kargada kovaladı bırakacaktı neredeyse.
Araba aldı.
Ben gördüm geldiğini.
Bir tabanca olsaydı atsaydık kurtarırdık.
Ama araya girerken kazandı yok.
Tabancalar yoktu yanımızda abi ya.
O da tabi havada habire sarıyordu.
Gelmedi mi?
O da uyanık biliyor ya kuşu.
Allah Allah, o kadar kuş uçurduk burada.
Alacağı kuşu biliyor abi.
Sararken vurdu demek ki.
Ali abinin orada.
Bu ben kuşlar birden şey
Vay be.
Ben kendi kümesime geçmedim ben daha da.
yaptı, dağıldı, yükseldi. Lan dedim atmaca mı geldi, bir baktım ayağımda.
Ayağında.
Ben kendi kümesime geçmedim daha da.
Abi al al bir kuru sıkı bir şey al.
Bülent abinin burada o kadar kuş var ya.
Bence de.
Ha?
Vallahi senin tüfek yok mu?
Ya kuru sıkı alsan ne abi, orada sıkacağım, bundan sonra şeyden şikayet edecekler.
Bir tane çapar var.
Niye biz atıyoruz abi, sıkıyoruz, ne olacak?
Ya sen bir şey al, tüfeği alsan.
Biz sıkıyoruz abi, bir şey yok.
Çakmak.
Şöyle saçma atanlardan olacak, bir basacaksın geçmiş olsun.
Yok, bu çakmaklı ya.
Ya şeyde Ankara'da vardı.
Bu o zaman bizim taklacılardan bir tanesi.
Mehmet Ceylan hep vuruyor geleni.
Gelirken getirmedim.
Ne olmuş ki Mehmet?
Atmaca tüfeği vardı aslında da.
Ben
Tamam, tamam.
Ne olmuş?
4-5 tane vurduğunu gördüm. Geleni vuruyor, hiç affetmiyor.
Siyah. Ufuk abi. O da şu an yanımızda kuşunu atmaca aldı zaten.
<laughs> Saçları beyazladı Ufuk abi.
Yo inerse haber verir ya. Tamam abi.
Ufuk abi.
Tamam abi.
Sana var ya nasıl teşekkür etsek, bir çuval yem mi alsak?
Abi eyvallah.
<laughs>
Geçmiş olsun Ufuk abi ya.
Benim 2 gün, 3 gün evvel de benim
Ya vallahi kuşunda değilim de vallahi hep emek verdiklerimi şey
Emek.
işte abi 3 gün evvel de benimkine vurdu.
yapıyor ya.
Kuyrukları aldı sadece.
Gökhan abi nereye gitti?
Kuş geldi. Geliyorum dedi Mahmut Hanım.
O günkü aldığı dişiye daha hala çok üzgünüm. Şurada aldı. 2 senelik dişiydi ya.
Ha söylemiştim.
Çok güzeldi o ya.
Ya zaten geliyor, en iyisini alıyor kardeşim.
Öyle öyle. Abi Bülent abininkileri almıyor.
Benimkiler yüksek kalite olduğu için.
Ya atmaca da
Hayır şimdi Bülent abinin
İki kalın.
biliyor iyi.
kuşları çok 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 iyi olduğu için
Oğlum ben salarken
Oyunsuzları almıyor, oyunluları alıyor.
almıyor.
ne kadar dua varsa hepsini ediyorum.
Atmaca biliyor iyi kuşu.
Besmele çekiyorum.
Gel otur. Gel otur.
Allah'ım diyorum, kuşlarım sana emanet diyorum. Emeklerimizi boşa çıkarma diyorum.
Sizinkiler kıyma, benimki pirzola.
Ha?
Bizimkiler kime emanet?
Değil mi Mehmet?
Aynen abi.
Sizinkiler kıyma, benimki pirzola.
Öyle öyle.
O da biliyor iyi kuşu.
Seninkiler abi iri.
Bak bak bak. Şu beyaz direğin tepesinde beyaz var ya.
<laughs> Ufuk abi.
Ya.
Bir tane var bak orada.
Ufuk abi. Sen güzel bakıyorsun. Seninkiler iri. <laughs> Anladın mı?
Var.
Diyor ki şundan diyor Bülent'inkinden diyor 3 tane alacağım ama diyor ki gideyim diyor Ufuk'tan bir tane alayım diyor. Yeter.
İşin kötüsü bizim hanım var ya gittikçe seviniyor biliyor musun? Azalıyor kuşlar. <laughs> Doğanın diyor kanunu diyor. <laughs> Ne yapacaksın diyor.
<laughs> Doğru söylüyor.
Hep bütün hanımlar öyle diyor zaten abi.
Ufuk abi sen gözünden çıkarttığın Arapları seç.
Abi benim gözümde çıkartan Arap yok ki. Hepsi aynı kan.
Ha işte.
Ben götüreyim ben.
Abi o götürürsen azaltırsan atmacaya ne yedireceğiz?
Azaltalım.
Ondan sonra gelecek ayırdıklarımızı alacak değil mi?
Bülent abi düşünsün abi. Bülent abi düşünsün.
Aynen öyle abi.
Ben şimdi elimde birkaç tane var da onları satacağım.
Oğlum atmacanın bir de saati var ya. Biz salıyoruz ama
Bugün gelmez artık. Bugün nasibini aldı.
Doyduk diyorum ya işte rahat uçurun
yarın da
Bugün rahat
diyorum ya ben size.
gelmeyebilir.
uçurabilirsin.
Yarın da gelmeyebilir.
Gelir.
Aa bu ne? Bu ne? Yok.
Gök. Uçup duruyor.
Ya birileri gelip burada hastalık kuşları salıyorlar ha. Dikkat edin. Böyle bir şeyler var burada yani ha.
Bilmiyorum da benim 7-8 tane kaçağım var.
Mehmet yapıyorsa yapıyordur onu. <laughs> Mehmet yapıyordur onu. Pazardan <laughs> kuş o.
Bu alıyor kuşu hemen o gün salıyor ya.
Ya ne oldu biliyor musun?
Hemen hemen anında.
Hayır hayır.
Ne gerek var?
Biz video çekecektik biliyor musun?
Ha?
Kümesin içinde salacaktık böyle video çekecektik.
Ha?
Kapıyı açtık, ikisini aldık. Videoyu başlattık. İkisini aldık. Bir tanesini oynattık, ikisini oynattık. İçeride oynatıyoruz benim büyük kümesin içinde.
Ha?
Arkamı şöyle bir döndüm, dışarıda 20 tane kuş var.
Kapıyı açık unutmuşsunuz.
<laughs> Ondan sonra videoyu hemen kapattık. Kuşları içeriye alacağız diye alamadık. 7-8 tanesi kaçtı.
Gökhan ne oldu?
Nere oldu?
İnmiş mi Mahmut'a?
Yo duruyor ha, uçuyor görmüyor musun?
Daha geçiyor.
Ne o?
Gök mü?
Mavi.
Kimin o?
Orada yine geçti.
Senin herhalde değil mi?
Bizim kaçaklardan mı?
Galiba.
Mahmut'a inerse vermez.
Ben almam ki ondan. Allah almam.
<laughs>
Yemin olsun bak benim kendi kuşlarımdan insin almam.
İbo ne diyor İbo?
O kuş kaçırdı ya.
Ne?
Adana kaçırmış.
Öyle mi?
Neyi kaçırmış?
Adana kaçırmış. Ha sana da söyle dedi.
Adana mı?
Ufuk abiye de söyle dedim.
Aa işte.
Dedim yakalarsak vermeyiz bak dedim.
Mehmet sen kesin vermezsin ben.
Vermem abi.
Buralarda değildir zaten ya.
Mehmet vermez hemen Mehmet gömer 50 liraya da satar.
Onun kuşu çok yükseliyor.
<laughs> 50 liraya satar, 45 liraya 50 öpene verir.
Şey açıyor. Bak bak yine geçti gök.
<laughs>
Orada dolanıyor.
Beyler size doyum olmaz.
Aa evet.
Nereye Ali abi ya?
Aynı kuyruk var bunda.
Gidiyor mu?
Hanımlar çağırdılar.
İşte bak.
Ha.
İçişleri Bakanı abi ne yapayım?
Var tabii canım.
İşte öyle.
Kuyruğun ortasında beyaz var.
O
Hadi hoşça kalın, iyi akşamlar.
Ha o zaman seninki.
Abi görüşürüz.
oyun var mı onda ya?
Oyunlu da var, oyunsuz da var abi aralarında.
Görüşürüz abi.
8-10 tane var kaçak ya.
Bak aç bak.
Aradan aradan geziyor, orada geziyor.
Abi yakalasın.
Dün bir tane şey vardı, boz yavru.
He.
Benim abi o.
Benim kuşlara kısılıyor, yandaki arsaya şey yiyor, yapıyor.
Ben yakaladım onu.
Benim o benim.
Yakaladım. Sahibine teslim edildi.
Bilmiyorum, dolandı durdu da.
Benim be
Daha yeni yeni böyle çat çatlıyor dönüyor abi ya.
Beyaz, erkek beyaz.
dişi bey.
Vallahi bilmiyorum Bülent abinin miydi değil miydi? Benim dedi verdim.
Vallahi ben de emin değilim de boz işte. <laughs> Benziyor.
Benziyor.
Ya
Al oğlum onu. Kaçtığın yere gitsin işte. Ha senin oraya geldi abla.
O yarın düşer birine ya. Acıkır macıkır iner.
Aç kaldım iniyor ya.
Abi zaten yarın düşsün ki götürelim. Bakalım.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Az bir potansiyelli kuş uçuyor ha. Normalde mal olur. Uçmazlar yani.
Ya hiç belli de olmuyor ya.
Hı.
Yeri yabancı ya. Arayıp duruyor.
Oyun yok kuşta ya. Aa lan bir tane kuş uçuyor ha orada. Mehmet senin oraya gidiyor lan.
Tamam mı?
Aa bak.
Abi bu gök değil mi?
Ha bu işte bak. Yuvayı bu. Senin orayı gördü ha.
Ha.
Benim dışarıda kuşlar var ya.
Oğlum nasıl geldi?
Gel gidelim de kaldıralım şunu. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Geri geliyor.
Aa geliyor geliyor.
O yerini arıyor abi.
Geliyor.
Bulamadım Mehmet'e gidiyor.
Kuş var mıydı dışarıda?
O yerini arıyor, yerini.
Hadi lan. Lan biraz.
Ya orada dolaşıyor bak. Döndü yine.
Oğlum yerde kuş varsa
Hadi beyler iyi akşamlar.
koca koca adamlar kuş peşinde koşuyor ya. <laughs> Of. Ben de gideceğim biraz yatayım ya. Zaten küçük bir şeydi ha.
Geldi işte bak.
Yavru olduğu belliydi abi Arap.
Geldi.
Gel. Mahmut'un oraya düşer ya. Mahmut indirir onu.
Baya ciğerli bir kuş o.
Bak Mahmut'un oraya dalıyor.
Evini alıyor abi o kuş. O kuş evini arıyor. Hiçbir yere inmez kolay kolay.
Acıkırsa düşer abi. Bu pazardan aldıklarım bunların ya.
He ya gidiyor şeyden pazardan alıyor vallahi.
Aslında iyi de oluyor. Uçursa belki atmaca onunkiler alır abi ya.
Ya uçurduğunda şeyden değil. Hastalıklı oluyorlar.
İşte.
Geçen bir tanesi geldi benim oraya bir dumanlı. Benim de hep dişiler şeyde dışarıda biliyor musun? Erkekleri ayırdım. Hayvanların hepsi kızgın. 3 tane dişiye bastı ya o 2 dakikanın içinde.
Allah.
Vallahi çatının üstünde ya. Fitil oldum ya.
Ulan ne pislik bir şey.
Kovalıyorum gitmiyor da ha. Şak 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 karşı çatıya oradan geri geliyor.
O ne? Ne o?
Dumanlı dumanlı. Ali abi biliyor şeyin dedi.
Ha, öldü galiba. O öldü galiba ya.
Yo sağlıklı kuştu ya.
Onun Mehmet'in o getirdiği dumanlardan birini ben buldum. Kuruma vardı hayvanda.
Yo bu iyiydi ya. En sonunda yakaladım ben de.
Öyle mi? Hı.
Şey yaptım. Kutuya koydum çağırdım Mehmet'i geldi aldı da iyiydi yani. Öyle kuruma falan yoktu.
Aynen bir erkek
İyi ya şey Gökhan da bitirdi evi.
Bitirdi ha.
Kiracı var mı?
İsteyenler var abi ya.
<coughs> Perdeleri görünce dedim tutuldu sandım.
İyi yaşa. Yok yok. Konuş.
Vallahi çalışmaya gerek yok ki 10 bin liraya verse daha da fazla kiralar.
Ne 10 bin abi, 10 bin lira kiram kaldı ya.
Diyorum ya daha da fazla.
Şu senin yan tarafı o Şam şeytanı yok mu? Neydi onun ismi?
Ne?
15 bin liraya vermiş.
15 mi 20 mi öyle bir şey verdi ya.
15'e vermiş. Lahana ekmiş ya bahçeye.
Şey ekti onu.
Kim? Masa adamın evine, şeyine.
Hüseyin ekti. Ya şey demiştir, ek demiştir ya. Ne yapacak ki?
Ha, Almancı herhalde şey.
Kadın Almancı.
Ha.
Bana Almanca.
Hiç sevmiyorum biliyor musun abi onu ya. Tam Şam şeytanı ya. Gidip mal sahiplerini pislikliyor. Şerefsiz oğlu şerefsiz ya.
Pergole <coughs> yapmayacak mı buraya pergole?
Bilmiyorum ki abi.
Ya kiraya verecekse gerek de yok ama pergole de olursa güzel olur.
İleride kendim geçerim diyor abi ya. İleride kendim geçerim diyor.
Ya buranın en güzel tarafı ne biliyor musun? Şu arsa.
Burası şey abi belediye devlete ait.
Ya olsun.
Kapanmaz da.
Ya olsun. Şuraya da bir pislik dökmeseler var ya, illet oluyorum ya.
Bir de Gökhan döktürüyor onları.
Niye?
Oraya kepçe sokacak abi.
Ha kendi pisliğini mi döküyor?
Düzletecek. Yok ya, tanıdıklar geliyor oraya döküyor molozları. Bataklık oluyor ya abi, su tutuyor orası. O yüzden.
Ha, şuralara o mu döktü ki?
Ha, doldurtturuyor işte.
Oraya döktürseydi keşke. Kendi gözünün önüne pislik yapıyor ya.
Kepçe getir. Kepçe getir.
Yarın kiracıya getirse adam der ki ben de çöpe mi bakacağım der.
Kepçe getirecek, düzletecek abi.
Yani. İşte bir yeşilliği var biliyor musun?
He? Evet arkadaşlar, videoyu da sonlandırayım.
Oradaki toprağı oraya çekecek.
Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.